Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün size yoğbox'ta, yani yoğbox'ta sınırsız meşale yapımını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim çektiğim ilk video. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten benim kanalıma abone olanlar hiç yoğbox video göremediler. Çünkü yoğbox'u daha ilk defa çekiyorum. Daha serilerini yapacağım. Yoğbox'ta çok farklı bildiğim şeyler var yani. Sınırsız yün yapacağım arkadaşlar size. Sınırsız meşale. Yoğbox'ta köy kuracağız. Güzel güzel kılıçlar yapacağız yoğbox'ta. Güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Hemen size başlayalım. Yoğbox'ta arkadaşlar bir tane yani torch bunlar yapıyoruz arkadaşlar. Madenci, yani yoğbox oynayanlar bilir. Madenci yapıyoruz arkadaşlar. Önce size madenci yapalım arkadaşlar. Önce bize kazma lazım. İşte bize yani önce kazma lazım. Önce bir kazma yapalım kendimize. Tahta kazma olur. Kazmayı buraya koyalım. Böyle etrafına şeyler çevirelim. Evet, şu anda yaptım. Arkadaşlar bunu yani burası olması herhangi bir yer, herhangi bir yer, suyun içeri nere olursa olsun istediğiniz yere, ben size buraya koydum. Burası havalı gözüküyor çünkü. Buraya koyduğunuzda burada içinde 32 tane meşale çıkıyor. Bu 32 meşaleyi alın. Aldık şu an. Şu an bakın 36 tane meşalem oldu. Sonra bu kasayı kırın. Dur şuraya da, dur şuraya boşluk açalım. Lan niye attım? Sonra bu kasayı kıralım. Lan kırsana. Ha? Balta kırmadı bir yandan. Kasayı kırdık değil mi? Kasa yeter geldi. Yeniden koyun. Yeniden 32 tane geliyor. Şu anda 64 4 tane oldu yani arkadaşlar. Böyle sınırsız mum yapabilirsiniz. Hiç kömür mömür kullanmadan, bir şey kullanmadan. Oğlum şu balta şunu kırarsa yapacağım. Taş balta yapacaktık bari ya. Bu tahta çok yavaş gidiyor. Evet. Yani gördüğünüz gibi şu anda çok güzel bir şekilde mum kastım yani. İşte mum yani. Meşale kastık arkadaşlar, bakın. Bakın. Bakın kaç tanemiz oldu. Şunu da al lan. 64 4 64. Şuradan da alalım yavaş yavaş. Şuradan da alalım ya. Azıcık daha. Hep bunu mu kasacağım yani? Hem bunu kıracağım hem bunu kıracağım. İkisini de bir anda kıracağım. Evet. Koy şunu şuraya, şöyle rastgele bu gitsin. Oo süper ya. Süper süper süper. Şunları şuraya al. Lan oraya niye gittiniz? Ben de korktum, oraya gittim.
Gelsene ya. Lan dur şurada. Ha. Dur. Heh. Evet, gördüğünüz gibi şu anda feci şekilde meşale kastık yani. Tek 10 saniyede bayağı bir meşale kastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya havalı bir yol yapalım lan. Dondur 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 dondur. Şöyle şunun üstüne konuluyorum. Yani 10 saniyede feci şekilde mum kastık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mum yiyorum ya. Benim ağzım alışmış arkadaşlar. Yani <laughs> meşale kazdık. İnşallah video beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğerki videomda sınırsız yün yapımı göstereceğim arkadaşlar yani. Sınırsız yün yapacağız size. Çok güzel bir şekilde olacak o da. Diğerki video şu an saat 13.30'da, bu video acele yetiştirmem gerekiyor. Şimdi ben arkadaşlar videoyu 13.30'da çekiyorum. 14'te internette geliyor çünkü benim internet biraz yavaş. İnternete atmak, YouTube'a atmak biraz uzun sürüyor. O da sorun olabilir. Lütfen abone olun ve kanalıma da işte lütfen kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İnşallah geri kalan videolarda beraber görüşürüz. Bye.